Hepinize selamlar dostlar. Free Fire'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Evet dostlar, yine sıkışık konvoydayız. Çünkü sevdim bu modu. Evet arkadaşlar, kanalıma aşağıdan ücretsiz olarak abone ve like atabilirsiniz. Size bir soru. En sevdiğiniz mod, Free Fire'daki en sevdiğiniz mod hangisiydi? Yorumlarda belirtin. Ben iki Kozmik Karınca bir de zombi modu. Kuzenimle beraber oynuyorduk, 10 numara bir moddu. Umarım Kozmik Karınca ve zombi modu yeniden gelir. Evet, hemen adam burada çevirme geçti. Hallettik adamı. Göster göster. Onu da aldık. Direkt saldırıyoruz. Aldık bu adamı da. Bas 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 bas. Salak beni görmüyor. Adamın canı bir, adamın canı bir. Bekleyin abi, bekleyin ya. Nasıl, nasıl? Evet. Evet, bu oyundan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Adamları bombadan darlayacağım. Darlayacağım. Geber. Geber.
Triple kill.
Sana geber.
Double kill.
Sana geber.
Triple kill.
Oy, 3'te 3, combo 3. Başka gebermek isteyen var mı?
Double kill. Triple kill.
Evet, kazandık. Ya bu ne ya? Her maçı kazanıyoruz. Direkt ağaç kakan saldır. Bas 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 bas. Ya Allah bismillah bas. Bas, korkan çocuğu olmaz, bas. Evet, yetiştik buraya. Adamlar görmeden hemen iş yapacağız.
Aldık bunu. İçeride bir adam var. İçeridekini alacağız. Ulan ses geldi içeriden. Öldüm. Bot be. Lan bot, sizin ne işiniz var burada? Evet bot. Bot öldük. Mallık yaptık. Bas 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 bas. Çabuk çabuk çabuk. Evet arkadaşlar. VS'ye gelmek isteyenler yorumlarda ID'sini bırakıp düzgünce isteyebilir. <clears throat> Eğer VS'ye gel bot falan diyeni domaltırım. Bu niye body gitmiyor? Adam arkamdaymış. Uy, iki kişi birden, iki kişi misiniz burada?
Double kill.
Headshot gitmedi ama iyi bir vurduk. Geber.
Double kill. Triple kill.
Bekle bekle, bomba atacağım. Lan önümde patlayacak. Lan lan lan.
Double kill.
Ya şarjörüm bitti yoksa o ibneyi öldürecektim. Canı birdi be. Aç kalkan aldık lan kazara. Kazandık ulan. 5 dakikada kazandık. Evet arkadaşlar, bir maç daha atıyoruz. Başlasın geliyor. Bu modu seven var mı ya? Ben seviyorum biraz. Sevenler varsa yorumlarda belirsin. Evet dostlar. Yine bütün takım bot. Bir sikime yaramıyor. Ulan 55-60 tane video attım, hala 24 aboneyiz. Ayıp değil mi be? Üzüyorsunuz beni abi. Bir adam orada.
First blood.
Ulan sen öleceksin, sen öleceksin. Bir headshot hadi. Hadi.
Double kill.
Yiyemedi mi? Yedim yemedi. Yedim yemedi. Geliyorum bekle. Neredesin lan? Sıçan. Omuriliğini siktiğim. Neredesin?
İbneye bak ya. Bana ölmüyor. Aa, burada bir kişi var. Bot gibi yürüyorum lan, koş.
Double kill.
Siktir ol git o yanımdan oğlum beni.
Düşman görüldü.
Burada da bir kişi var galiba.
Double kill.
Geber. İbn ol İbn hem kilimi çaldı hem ben öldüm. İlerle ilerle. Headshot gitmedi, headshot gitmedi, headshot.
Double kill. Triple kill.
Lan mermim azdı, mermimi doldurayım dedim. Gitti be. Koş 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 koş. Headshot gitmiyor ha. Yok, headshot gitmedi ama öldü.
Double kill.
Hepsi bot lan. Ama kazar öldürüyorlar.
Triple kill.
Headshot. Oy.
Quadra kill.
Bir tane daha, bir tane. Oy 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 oy.
Dominating.
Sen ne yapıyorsun burada? Bir orospu çocuğu iki mi çaldı anasını? Hadi be. Hadi be. Canı birdir yüzde bin, virgül bin, 2000, 3000, 4000 ne diyorum ben? Kafa yetti. Kafa 1 milyon, ortalama 56. Hadi birleş daha, birleş daha. Tamam. İkileş. İki olmaz mı hadi? Hadi bir artırıyorum, hadi artırıyorum.
Double kill.
Tamam, bu ibneyi vurdu.
Double kill.
Gel sen de, gel sen de. Ulan mermi bitiyorsa ananı sikerim. Mermim bitiyorsa. Bas. Bas.
Double kill.
Lan. Headshot atamadım.
Allah ölmedim. Sen de ölmedin ama. Domalttık onları. Evet. Direkt M249 el topu gidiyoruz. M249'u alma sebebim el topu oluyor. Adamlara zing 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 arkadan domaltıyoruz. Adamlar beni görmeden buraya bir geçsem. Hadi geçtim. Lan adam açıkta adamı vurmuyor. Tamam, el topundan domaltırız seni.
Double kill.
Evet. Geberdik. MP40 saldır. Koş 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 koş. Sizin kafanızı yine bir deşelim. Bizimkiler ancak iki çalar. Oy. Oy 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 oy.
Double kill.
Hadi hep sen daha olmadı. MP40'dan vurur, sıkıntı yok. İbne beni arıyor. Gel lan, buradayım buradayım. Selam bebeğim. Ha, İbne burada. Salak. Salak gerizekalı, yemin ediyorum salak.
Double kill.
Oy oy oy. Öldüm ben galiba. Headshot. Headshot. Ulan ulan diğer adama odaklandı be. Yoksa alırdım ulan ikinizi de. Bas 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 bas.
Double kill.
Göster hadi göster. Hadi Allah. Göstermedi be ibne o ibne. Yeah. Salak. Mal. Gerizekalı. Eşek. Lan kafa gitmiyor.
Ortalık 56. Ay Allah. Vallahi billahi abi ben bir şey almadım. E ben lokumdan yiyeyim. Hadi. Şap. Şansımı sikeyim. Şansımı sikeyim. Oyun zaten bitti, biz kazandık.
Double kill.
Oo, 15 saniye verdi. Bas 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 bas. Alırız bir 2-3 leş daha. Bas. Bas. Evet geldik. Aldık bir leşimizi. Hadi içimde kalmasın, bir iki leş daha alayım hadi. Oo, bir iki daha varmış. Aksakallı dede.
Double kill.
Ne diyorsun burada?
Triple kill.
Şap kazandı. Evet dostlar. Yeni bir maçımızla bitirdik. 24 leş 6275 hasar ile zafer bu ya oldu. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.